Kaçaymış bu oklava abla?
50 lira diyor.
50. Çüş lan.
Kusura bakmayın, satış bitti. Başka yerden alırsınız. İlerle bakın.
Ne yapıyorsun?
Ay, yapmayın, durun.
Ne yapıyorsun ya? Bırak!
İlerle şu.
Ne yapıyorsun?
Ablacığım polis polis sakin tamam.
Ay, almıyorum, vazgeçtim.
Hadi sen çık.
Yürü. Çınar nerede lan? Ha?
Ne Çınar'ı ya? Haberim yok benim Çınar'dan.
Nerede lan Çınar? Nerede lan Çınar?
Ya bilmiyorum Çınar nerede? 100 yıl oldu görmeyeli.
Lan peşini bırakmamışsın. Takip etmişsin.
Kimi kandırıyorsun lan?
Ha? Lan seni var ya.
Tamam, tamam, tamam. Tamam abi. Anlatacağım. Tamam. Sakin ol.
Ha şöyle.
Sakin ol.
Daha iyi misin?
Babamı kim öldürdü? Kim öldürdü babamı Pars? Yavuz'u bıraktığına göre biliyorsun kimin öldürdüğünü, söyle. Bak eğer benden korumaya çalışıyorsan nafile. Gider bulurum.
Arıyoruz Ceylin. Kimse bulacağız, adalete teslim edeceğiz. Merak etme.
Ilgaz o yüzden mi yok ortada?
Evet. Hepimiz seferber olduk. Dört koldan arıyoruz ya. Sen git biraz dinlen bence. Biz işimizin başındayız. Ya da istiyorsan kal burada otur, bir kahve söyleyeyim sana. Biraz kendine gel. Ha?
Pars savcım.
Ilgaz, bu Ceylin Yavuz'u gördü. Babasının onu öldürmediğini biliyor.
Anladım. O nasıl peki?
Vallahi çıktı gitti. Yani tutamadım Ceylin'i biliyorsun. Belki eve gitmiştir. Ya bilmiyorum, Ceylin bu.
Tamam sağ ol. Biz Çınar'ın nerede olduğunu öğrendik, gidiyoruz şimdi Eren'le.
Tamam, bana da adres bilgisi verin o zaman, ben de geliyorum.
Tamamdır.
Yani sen hala hiçbir şey bilmiyorsun öyle mi Neva? Tabii bilmek zorunda da değilsin. Ya Yavuz Amir çıkalı 2 gün olmuş. Ne tuhaf değil mi? Bunu Ceylin şimdi öğreniyor. Sence neden söylemediler kıza bu bilgiyi? Hem de en doğal hakkıyken. Siz kimi koruyorsunuz Neva?
Bunları bana değil Metin Amir'e sorun Derya Savcım.
Metin amirim.
Şimdi haberin olmasına çok şaşırdım Ceylin. Savcı kocan seni neden bilgilendirmedi acaba? Hay bir şeyler dönüyor da senin mi haberin yok? <laughs> Enteresan. Babanın katilini merak etmiyor musun? Gerçek katili. Savcı Ilgaz gerçeği peşinde ta ofisime kadar geldi, sen gelmedin.
Ne diyorsun ya? Gelmemiştir.
<laughs> Söylememişti.
Ne istiyorsun benden ya?
Nedir?
Ceylin Yavuz'un babasını öldürmediğini öğrenmiş. Şimdi gidelim ona gerçeği verelim. En azından bunu yapalım.
Başsavcım, müsait misiniz?
Buyur Derya Savcım gel. Buyurun oturun.
Yok, rahatsız etmeyeyim. Benim size anlatmam gereken bazı durumlar var.
Efendim?
Çınar'ın yerini öğrendik. Almaya gidiyoruz. Hazırlan, hemen teslim olacaksınız.
Tamam oğlum. Tamam.
Metin amirim. Kabataş'ta bir ceset bulunmuş ve...
Nereye gidiyoruz?
Gerçeğe. Seni babanın katiline götürüyorum. İstediğin hesabı sor diye. Az kaldı. Geldik.
Neresi burası?
Burası gerçekleri öğrendiğin yer. Şu hayatta kim dost, kim düşman, kim sevgili, kim baba öğrendiğin yer. Sana söylemiştim Ceylin. Şu hayatta sana dost tek ben varım demiştim. Herkes sakladı senden gerçeği. Pars savcı, o arkadaşın olan, hatta belki de Engin'in yerine koyduğun Eren komiser ve kocanın babası ve kocanın kardeşi Çınar. Daha da acısı, en sevdiğin adam, dürüstlük abidesi, savcı Ilgaz, herkes senden gerçeği sakladı.
Saçmalama ya, kes.
Ceylin! Ceylin! Babanı kim öldürdü biliyor musun? Çınar.
Hayır.
Evet. Kim sakladı aylarca biliyor musun? Cinayeti kim örttü? Metin Amir.
İmkansız bu. İmkansız bu. İmkansız bu.
Bu gözler bu yaşa kadar neler gördü. Daha da acı yerlere geliyoruz. Kim öğrendi gerçekleri? Kim sakladı senden? Herkes. Ama en çok Ilgaz. Sen onu yargılatma diye kardeşini kaçırmaya çalıştı. O yüzden çok meşgul. Ama ben senin için hayattaki tek dostun olarak katili aldım ellerinden. Gir içeri. Bak. Kendi gözlerinle bak. Onu babanı öldürdüğü yere getirdim. Gir. Hadi. Katil orada. Al. Ne istiyorsan yap.
Şunu açayım da. Ne olacak gibi değil ya. Eren, kesici bir şey lazım.
Yok bıçak bıçak savcım.
Anahtar falan da mı yok ya?
Yok savcım yok şuna bak.
Öyle bir bağlamışlar ki.
Biraz zorlayarak açılır ama.
Tamam nedenini üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya. Ah. Ne olursun kaç kurtar kendini bu diyardan yar. Güneşi ararken peşini bırakmaz ay. Ay. Sar bu şehrin başından ya, iyice ya. Kim der ki bu rüyadan uyan, ona uzak.
Nasıl böyle bağlanmış?
Ne gördün bu gecenin gündüzü var, var.
Eren.
Sanma ki ölümsüzüm, bu şehrin duvarları da dar. Ne olursun kaç kurtar kendini bu diyardan yar. Güneşi ararken peşini bırakmaz ay. Ay. Sar bu şehrin başından.